Deneysel fizikçiler Kirchhoff'un verdiği ev ödevini yapmış ve kara cisim ışıması eğrisini çok uzun gayretler sonucunda ortaya çıkarmıştı. Ama kuramsal fizikçiler biraz geri kalmıştı. Elektromanyetik kuram, ki bu aynı zamanda ışık kuramıdır, kara cisim problemine uygulanınca karşımıza deneysel olarak elde edilen eğri ile hem kızılötesi bölgede mikrodalga kısmı hem de mor ötesi bölgede farklı bir eğri çıkıyordu. Planck bu deneyler yapılırken doğru yerde, Berlin'de deneylerin yapıldığı yerdeydi. Kirchhoff'tan kalan kürsüde hocalık yapıyordu. Kara cisimlerin ışık tayflarını izah etmek için termodinamik yasalarını kullanıyordu. Kesin olarak bildiği bir şey vardı. Bir cisimden çıkan radyasyon, o cismin içindeki yüklerin ivmelenmesi nedeniyle ortaya çıkıyordu. Maxwell böyle demişti. Hertz de bunu ispat etmiş ve radyo bu sayede icat edilmişti. Ancak kara cisim eğrisini açıklayabilmek için kara cismi oluşturan mikroskobik radyasyon yayıcıların her frekansta yayın yapmaması gerekiyordu. Maxwell yaşasaydı itiraz ederdi. Ama Planck, kara cisim eğrisini izah edebilmek için mikroskobik cisimlerin sadece kendi doğal titreşim frekanslarının belli katları olan frekanslarda radyasyon yayabileceğini kabul etti. Artık Planck bilmese de foton doğmuş oluyordu.